Yaktın yandırdın beni, zalim beni. Bugün Posof'un Yolağzı köyündeki bulunan Kızılgöl'deyim. Burada mevcuttaki gölümüzde kano keyfini yaşamaktayız. Her türlü doğa sporlarına açık bir alandayım. Burasını herkese tavsiye ediyorum. Şimdi kano keyfine başlayalım. Buyur abi.
Ferhat gel biraz da ben süreyim. Gel. Bu yanlar su almaz değil mi?
Şu anda bulunduğum yer Posof'un Yolağzı köyü Kızılgöl'deyim. Burada kano muhteşem derecede doğada, doğanın içerisinde çok güzel bir şekilde doğa sporu olarak yapılıyor. Herkesi buraya davet ediyorum. Herkes gelebilir. Yolağzı köyü Kızılgöl'deyiz. Alt ses nedir bu? Var ya bile.
Ha?
Baba mı kaçırıyor?
Serhat, bildiğin şarkıları söyle oğlum.
Şeyi söyle.
Değil mi ya?
Dur. Gel. Gel. Oo bak.
Bak şeyler terk etmişler. Kayaya gitmiş. Ördek mi? Şu angutlar var ya. Ben bunları 10 gün önce geldim, buralarda öyleydi. Şimdi onlar yavruyu çıkarıyor.
Evet. Olgun abi yatay çekersin bana.
Evet, Posof Ardahan'ın iklim olarak en güzel ilçelerinden biri. Yeşili bol ve gölleri bol. Aslında Göller ilçesi de denebilir burası. Birçok gölü var. Şu anda bulunduğumuz yer de Kızılgöl. Yolağzı köyünün hemen üstünde. Tam karşımızda da Hiram Vadisi duruyor. Cennetten bir köşe. Yeni bir rota oluşturmaya çalışıyoruz. Buradan da kesik kayalara geçeceğiz. Kesik kayalarda da biraz çalışmamız olacak. Dolayısıyla burayı turizme açacağız ama doğallığını koruyarak turizme açacağız. Yoksa yapılaşmayla turizm olmaz. Doğallığını koruyarak, doğal güzelliklerini muhafaza ederek plan ve proje geliştirmek zorundayız. Bakacağız.